Gel abi gel. Gel abi. Atı kıştan var.
Abi bu şey değil. Zehirlenme değil. Çekme. Hadi geç. Abi çekme diyorsan çekme bak. Abi. Bak abi.
Gel abi gel.
Bu arkadaş çok özür dilerim. Ben bunu oraya sağlayacağım.
Gel gel gel. Çık çık. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Baba paşa dur paşa.
Abi çekme, çekme, çek, çek. Hadi gel.
Paşa bak işine, herkes işini yapsın ya. Biz de işimizi yapalım ya. Bizim kanun hakkımız var.